Backstage TV'den iyi akşamlar.
Bu hafta bir derginin kapak çekimindeydik.
Fotoğraf sanatçısı Şahver Koçulu'nun stüdyosunu sizin için ziyaret ettik ve dergi çekiminin backstage'ini görüntüledik.
Tam 30 dakika boyunca bizden ayrılmayın.
Backstage TV başlıyor. Dergi kapağı nasıl hazırlanır? Görseller nasıl belirlenir? Kapak fotoğrafı çekerken nelere dikkat edilir? Şahver Koçulu'nun objektifinden müthiş fotoğraflar, fotoğrafçılığa dair tüyolar ve kapak çekiminden renkli kareler az sonra Backstage TV'de. Hamilelik öncesi süreçten başlayıp 0-3 yaş arası çocukların sorunlarını, gelişim aşamalarını, psikolojilerini sayfalarına taşıyan bir derginin kapak çekimi için fotoğraf sanatçısı Şahver Koçulu ile birlikte Erenköy'deki stüdyosuna gittik.
Annelere ve anne adaylarına yönelik hazırlanan ve aylık olarak yayınlanan bir derginin kapak çekimindeyiz. Çekimleri fotoğraf sanatçısı Şahver Koçulu gerçekleştiriyor ve biz de şu anda onun yanındayız. Şahver, seni yakından tanıyabilir miyiz biraz?
Merhaba, Şahver Koçulu. Aile, bebek, doğum, düğün, insanın olduğu her fotoğrafta fotoğrafçılık yapmaya çalışıyorum.
Yıllarca turizm sektöründe çalışmalar yaptıktan sonra fotoğrafçılık mesleğine başlayan Şahver Koçulu, 2007 yılından bu yana profesyonel fotoğraf çekimleri gerçekleştiriyor.
Fotoğrafçılığa hobi olarak başladım ve sonra mesleğin oldu. Nasıldı bu süreç?
Her zaman istediğim bir şeydi aslında. Çocuğum doğduktan sonra, ilk çocuğum doğduktan sonra biraz vakit ayırmak istedim. Hani biraz sosyalleşmek adına. Önce bir kursa gittim. Sonrasında onun okul süreci başladığında o kursta çalışma imkanım oldu. Hocalarımdan çok şey öğrendim. Aslında meslek olarak düşünmüyordum, fotoğrafçılık yaparım şeklinde bir kafamda düşüncem yoktu. Bir gün şans eseri kursiyerlerden birinin bir arkadaşının doğumuna girememesinden dolayı bir anda kapılar farklı bir yere açıldı. Ben gittim ve o çekim çok beğenildi. Beğenildiği için de biraz ben cesaret buldum belki de. Etrafım çok fazla bir anda doğum çekiyorsun, bizi de çek, beni de çek diye birçok kişi gelince kendimi bu işin içerisinde buldum. Devamında da tabii hani düğün de girdi bunun içerisine. Sonrasında aile fotoğrafları, dallar gitgide uzadı uzadı ve şimdi bu zamana geldim.
Kaç sene oldu Şahver?
2007 yılında başladım. İşte ne kadar? 7 sene bitti.
7.
8 seneye gireceğiz inşallah.
Peki fotoğrafçılık senin için nedir?
Fotoğrafçılık benim mutlu olduğum bir şey. Ben çekmekten gerçekten çok mutlu oluyorum. Ama bu hani doğum olsun, düğün olsun, başka bir şey olsun şeklinde değil. Ben fotoğraf çekmeyi seviyorum ama insan olmalı fotoğrafın içerisinde. Hani bir manzara fotoğrafından o kadar ben çekmekten haz etmiyorum.
Bu sebeple de hani keyif aldığınız şeyi daha güzel yapıyorsunuz. Her meslek için aynı şey geçerli. Sanıyorum ondan dolayı da hala yürümeye devam ediyorum.
Şahver Koçulu için fotoğraf çekmek, hatırlanacak anın en güzel duygularını kendi bakış açısıyla harmanlayıp objektifinden yansıtmak. İşini büyük keyifle yapıyor.
Mesleğindeki başarını neye borçlusun?
Dediğim gibi severek yaptığım için olduğunu düşünüyorum. İnsan ilişkilerim iyidir. Çünkü insan seviyorum gerçekten. İnsanlarla tanışmak, onlarla vakit geçirmek, onların hayatlarına dokunmak ve hayatlarının bir parçası olmak beni çok etkiledi. O yüzden de sanırım kopamıyorum bu sebeple de böyle böyle ilerliyor. Biraz da sabır, anne olmamdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Sabırlıyım. Birçok arkadaşım çünkü ben olsam dayanamazdım yani bu kadar kaprise nasıl dayanıyorsun diyen çok oluyor. Ama ben etkilenmiyorum, hakikaten etkilenmiyorum. Hani kapris olarak da görmüyorum. Biraz hani karşı tarafı anlamak da var. Onun o süreçte neler hissettiğini bildiğimden dolayı en azından ona göre davranıp ona göre yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu kişilerle de beni bağlıyor birbirimize. Böyle de gidiyor.
Şahver, terzi kendi söküğünü dikemezmiş derler. Evde kendi çocuklarının fotoğraflarını da devamlı çekiyor musun?
Devamlı çekmiyorum. Yani devamlı telefonla hepimizin olduğu gibi. Hani ciddi çalışmaları yaptığım dönemler oluyor ara ara ama hani inanın hani kendi çocuğumun birçok müşterimin olduğu kadar, yani birçok müşterime belki ay ay yaptığım çekimler var. Kendi çocuklarımın yok o kadar.
<laughs> Demek ki dikemiyormuş.
<laughs> Dikemiyorum, dikemiyor.
<laughs> Doğru.
<laughs> Aynen öyle.
Kapak için modellik yapacak minik Çınar hazırlanırken, fotoğrafçılık mesleğinin dijital dünyadaki gelişmeleri yakından takip ederek daha da geliştiğine inanan Şahver Koçulu, fotoğrafçılık deneyimlerini Backstage TV için anlatmaya devam ediyor.
Portre fotoğraf dediğimizde genelde akla hep vesikalık fotoğraf gelir ya. Portre fotoğraf nedir? Nelere dikkat edilmesi gerekir? Nasıl çekilir?
Portre fotoğraf nedir? Aslında portre dediğimiz evet yüz olarak aklımıza gelse de bana göre bir ifade biçimidir aslında. Yani yüzün ifadesiyle beraber beden de bunun içerisine girer diye düşünüyorum ben. Yani o anki duruma bağlı olarak sadece portre diye başlasam da vücut dilini de içine katmayı seviyorum. Bu şekilde çalışıyorum. Hani bunda dikkat edilecek, hani eğer kendi fotoğraflarınızı çekiyorsanız şeklinde düşünecek olursanız bir takım ışık teknikleri var. Hani onlara dikkat ederseniz ve çekim açılarına dikkat ederseniz çok güzel sonuçlar alırsınız.
Nedir o ışık teknikleri?
Onlar nedir? Şimdi tamamen amatör ya da hiç fotoğrafla ilişiği olmayan kişiler için söyleyecek olursam ve sıklıkla da cep telefonlarıyla çekiyoruz. Normal kendi makinalarıyla da çekerlerken bunu hani biraz fotoğrafla ilgilenen muhakkak bilir zaten. Sırtınızı her zaman eğer bir camın önündeyseniz veya ışık bir taraftan tek taraftan geliyorsa sırtınızı her zaman ışığa vereceksiniz ki çekmek istediğiniz objeye ışık alabilin. Önünü kesmeden tabii. Bu çok önemli. Yani camın önüne geçerek çektiğiniz fotoğraftan alacağınız ışık fotoğraf makinenizde veya elinizde kullandığınız telefonda çok farklı olacaktır. İçeride çektiğiniz çok farklı olacaktır.
Ve yüzünüzün ışığa göre şekil verirseniz eğer sağa sola döndürdüğünüz takdirde gölgelerin düştüğünü göreceksiniz. Mesela daha dramatik fotoğraflar çekmek istiyorsanız biraz gölgelendirebilirsiniz yüzünüzü. Bunu kendi elinizle de yapabilirsiniz. Eğer daha zayıf görünmek istiyorsanız, bütün bayanların <laughs> tercih ettiği bir şey, daha zayıf görünmek istiyorsanız makinenizi şöyle yukarıdan tuttuğunuz takdirde bu çene kemiğiniz belirginleşeceğinden dolayı gıdınız da varsa bu gölge aşağıya düşecek ve o gıdıyı kaybedecektir. Ve yukarıya doğru baktığınız için de haliyle bütün hani dokular şöyle kendini arkaya doğru bıraktığından dolayı daha zayıf ve daha hoş görüneceksinizdir. Yani benim için öyle oldu, bilmiyorum. <laughs> Birçok arkadaşım da bunu hani test ettik, onayladık. Daha güzel sonuçlar aldığını gördük, öyle tercih edebilirler.
Şahver, şu selfie nasıl çekiliyormuş bir gösterir misin bize?
Hadi çekelim.
Hadi bakalım. Şu en ince çıkılanından istiyorum ama.
Tamam. Yukarıya doğru bakıyoruz.
Tamam.
Başımıza biraz açı da verebiliriz.
Şöyle verelim.
Evet, harika. Çekiyorum.
Peki dergi kapağı nasıl hazırlanıyor? Kapak fotoğrafları çekerken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Dergi kapağı nasıl hazırlanır ve fotoğraflarda nelere dikkat etmek gerekir?
Dergi kapağını nasıl hazırlıyoruz? Öncelikle derginin yapması gereken bir takım aşamalar var. Fotoğraflanacak olan kişiyi, yani bebeği, anneyi, onları belirliyorlar kendi yöntemleriyle. Sonrasında günümüzü belirledikten sonra da saatinde buluşuyoruz stüdyomda. Burada çekimi gerçekleştiriyoruz. Nelere dikkat etmek gerekir diyecek olursak da özellikle netliğe dikkat etmek gerekiyor. Hareketli bir obje çekiyorsunuz. O yüzden bir anlamda teknik uğraş gerektiren bir şey. Ama sonuçları güzel oluyor, bir şekilde üstesinden geliyoruz.
Daha çok bebeklerle çalışıyorsun ve fotoğrafların hareketli oldukları için flu çıkma ihtimali çok yüksek. Flu çıkmaması için nelere dikkat ediyorsun?
Makinemdeki ayarlarımı ona göre yapıyorum. Özellikle kendi elimde çekiyorum. Hani tripod üzerinde değil, dediğiniz gibi hareketli bir obje olduğu için hani neticede bebek hareket ediyor, sağa gidiyor, sola gidiyor, bana doğru gelebiliyor, geriye gidiyor. Bunları tripodla hareket ettirmek çok daha zor olacağından dolayı elimde çekiyorum fotoğrafları. Mümkün olduğunca kendim titretmemeye çalışıyorum ama dediğim gibi ayarlarımı da ona göre yapıyorum. Zaten paraflaş kullanıyorum. Onların da çok büyük etkisi var. Işık anlamında problem de yaşamıyor oluyorum. Bu şekilde.
Peki genelde beyaz fon kullanıyorsun. Hareketli bir obje çektiğinde Tarif ettiğine göre hareketli bir obje olarak bebekleri çektiğin zaman zeminin beyaz olması daha mı doğru yoksa hareketli bir zemin olduğunda dikkatin oraya yönelmesini mi sağlar fotoğrafta?
Biraz derginin benden istediği olduğundan dolayı bu şekilde çalışıyorum. Onlar bebeğin ön planda olmasını istiyorlar. Bundan ötürü de çalışmayı düz fonda gerçekleştiriyoruz. Ama ara ara değişiklikler de yapmıyor değiliz. Hani yeşil alanda da çekimler yapıyoruz, dış çekimler yapıyoruz. Hani içeride arkasına bir takım dekorlar eklediğimiz oluyor ama çoğunlukla düz beyaz tercih ediliyor.
Dışarıda çekim yaptığında ne tür ışıklar kullanıyorsun veya objektif ne kullanıyorsun?
Şöyle, dışarıda eğer çekim yapma imkanım varsa en güzel ve en sevdiğim çekim oluyor benim için. Çünkü ekstra bir ışık kullanmanıza gerekmiyor. Gün ışığını kullanıyorsunuz. Kullanıyorum daha doğrusu. Objektif olarak da 24-70 kullanıyorum. Dışarıdaysak eğer mesafeden dolayı rahat olacağımdan ötürü 85 milimetreyi de kullanıyorum. 50 milimetreyi kullanıyorum. Bunlar en sevdiğim lensler. Bir de dışarıda çekim esnasında reflektör kullanma ihtiyacı duyabiliyorum. Kullandığım bütün aksesuarlarım, <laughs> ekipmanım bunlar.
Biraz da teknik bilgi verelim Şahver. Kaç tip objektifin var?
Bu çekimde kullandığım, dediğim gibi stüdyo içerisindeysem tek bir tane kullanıyordum. O da 24-70 zaten portre lensidir. Hani bir problem yaşamıyorum. Hem genişlik anlamında hem zoomlama anlamında bana yeterli oluyor. Eğer dış mekandaysam mesela teleobjektifi de tercih ediyorum bazı çekimlerimde. Çok çok güzel sonuç veriyor çünkü. Geri kalan da dediğim gibi 85-50 milimetre, bunlar da çok sevdiğim, keskinliklerini çok sevdiğim lensler. Diyaframlarından ötürü de aynı şekilde özellikleri olduğundan dolayı onları da tercih ediyorum. Zaten bütün lenslerim bunlar sanıyorum. Bir düşüneyim şöyle. Evet, o kadar. <laughs>
Dergi tasarımında kapak tasarımı çok önemli. Okuyucuyu cezbetmek açısından büyük rol oynuyor. İçerik kapağı belirliyor.
Dergi kapak tasarlamanın püf noktalarını hem teknik hem de estetik açıdan değerlendirelim. Derginin hedef kitleyle karşılaşması ister rafta ister dijital olsun, kurduğu görsel iletişim kesinlikle kusursuz olmalı. Aslında dergi kapak tasarımının en birinci amacı tüketiciyi etkilemek gibi görünse de asla unutmamamız gereken dergi içeriğinde yer alan bilgi ve kültür konusunda faydalanacak okuyucuların da olduğu. Hedef kitleye uygun renk seçimi ve dergi adında kullanacağımız yazı karakteri seçimi gibi detayların aynı segmentteki dergi kapaklarının incelenerek belirlenmesi önemli.
Tasarımdaki görsel yapıyı incelediğimizde içeriktekileri ön plana çıkartacak görsel ve başlıklardan oluşur. Kullanılacak görsel bir insansa işte bu noktada hedef kitlenin gözlerinin içine bakan bir görsel kullanmak doğru tercih. Görseller fotoğraf sanatçısından geldiğinde modelin beden dili ve portrenin kapak üzerindeki kadrajına dikkat ederek görseli seçmek gerekiyor. Mikrofonu bir de derginin editörü Aslan Gündüz'e uzatıyoruz ve hazırlık aşamasına dair detayları bu defa kendisinden dinliyoruz.
Nasıl işliyor süreç? Neler yapıyorsunuz hazırlık aşamasında?
Mail adresimize okurlarımız öncelikli olarak bebeklerin fotoğraflarını atıyorlar bize. Burada ilk kriterimiz 1 yaşa kadar olması. Çünkü 2 yaş sonrası hareket halinde olduğu için bizi zorluyor. Çekimler sırasında sıkıntılar olabiliyor. O yüzden maksimum 1,5 yaşa kadar olan bebeklerimiz arasından dergici hep beraber bakıp karar verip kapak için bebeğimizi seçiyoruz.
Kıyafetlerini, kostümlerini siz getiriyorsunuz. Orada nelere dikkat ediyoruz?
Kıyafetler konusunda bebeğin ten rengine göre seçiyoruz. İşte eğer aya göre seçiyoruz. Bebeğin belki o ay kostüm giydiriyor olabiliyoruz. Tamamıyla bebeğin bize vermiş olduğu enerjiye göre kapak kıyafetlerini de ona göre seçim yapıyoruz.
Daha çok kız mı erkek bebekleri mi kullanıyorsunuz?
Bir ay kız, bir ay erkek yapıyoruz.
Her ay değişik.
Evet, her ay. Özellikle kız olsun bu ay ya da erkek olsun demiyoruz ama tabii kızların kostümleri daha güzel olduğu için ben de biraz böyle kız bebek sevdiğim için hadi her ay kız yapayım istiyorum ama erkek anneleri kızmasınlar <laughs> bana bu arada. Ama yine de sırayla yapıyoruz. Bir ay kızsa bir ay erkek yapıyoruz.
Kızlarla çalışmak daha mı kolay erkeklere göre?
Kolaydan kastım kıyafetler çok böyle cicili bicili oluyor ya, hemen alabiliyorsunuz. O açıdan daha avantajlı diyebilirim.
Kapak çekimine gelmeden önceki hazırlık süreciniz aşağı yukarı kaç gün alıyor? Nasıl geçiyor bu süreç?
2 günlük bir süreç diyebiliriz aslına bakarsanız. Bir gün firmalarla görüşmeler yapılıyor. Ertesi gün kıyafetlerin seçimi için mağazalara gidiyor oluyorum. Kıyafetleri tek tek alıyorum. Alternatifli olarak kıyafetleri alıyorum. Sonrasında stüdyoya geliyoruz. Çekimlerimizi yapıyoruz. Hangi kıyafetler uymuşsa bebeğimize.
Kapağı hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz fotoğraf seçiminde?
Kapakta gülen bir bebek bizim önceliğimiz. Net bir fotoğraf olması gerekiyor. Gülen bir bebek olması gerekiyor. Renkli olması gerekiyor. Onun dışında çok bir şey aramıyoruz aslında.
Peki çekimlerde zorlanıyor musunuz? Nasıl geçti? Örneğin bugünkü çekim nasıldı?
Bugünkü çekim çok kolay geçti. Çınar çünkü çok güzel pozlar verdi. Zaman zaman 2 saat süren çekimlerimiz oluyor, 3 saat süren çekimlerimiz oluyor. Bazen bebeklerimiz hiç gülmüyor. Bazen geldiği zaman direkt ağlamaya başlıyor. Onlar biraz sıkıntılı geçebiliyor ama bebek diyoruz sonuçta her şey olabilir. O yüzden hiç problem değil diyerek annelerimizi sakinleştirip güzel fotoğrafı yakalayana kadar devam ediyoruz. Zorluyor evet ama kolay yanları da var.
Keyifli yanları da var. Hepsi birleşince çok güzel bir kare çıkıyor ortaya.
Aileler panikliyorlar mı o esnada bebek ağladığında?
Evet, aileler çok panikliyor. Onlar zaten sakin oluruz diyoruz. Biz hazırız böyle şeylere. Hazırlıklıyız, biliyoruz çünkü her ay aynı şeylerle hemen hemen karşılaştığımız için. Aileler panik oluyor ama biz Şahver'le birlikte, Şahver de çünkü çok önemli bir etken fotoğraf çekiminde, bana çok yardımcı oluyor. Hem bir yandan çekerken bir yandan da aileleri ve çocukları sakinleştiriyor. O yüzden sıkıntı çıkmıyor yani, halledebiliyoruz hemen.
Minik Çınar hazır. Tüm sevimliliğiyle objektifin karşısına geçiyor. Annesi Ceren Demir çekim boyunca Çınar'ın yanında yer alıyor ve onu yönlendiriyor.
Bak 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 bak.
Bebeklerle çalışmak zor. Tüm ekiple birlikte biz de Çınar'ı oyalamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bebeklerle çekim yaparken bir reaksiyon yakalamak için abartılı hareketler yapmanız gerekebiliyor. Komik surat ifadeleri takınmak, birkaç parça eşyanın arasında saklambaç oynamak veya eğlenceli sesler çıkartmak gibi. Aslında bir bebeğin suratında gülümseme yaratmak için yüzlerce yol kullanabilirsiniz. O anı yakalamak içinse çok hızlı çalışmanız gerekiyor.
Annesi nasıl geçti çekim?
Çok güzeldi. Şahver Hanım sağ olsun çok ilgilendi. Hemen hallettik. Bitti. Korkuyordum. Korktuğum gibi geçmedi. Çınar da iyi. O da iyi düşünüyor galiba.
Kaç yaşında Çınar?
Çınar tam 1 yaşında.
Burcu ne oluyor?
Ay unuttum. <laughs> Akrep.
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 Tamam, benimle aynı burcuymuş.
Evet, akrep.
Bak ben de akrep burcuyum. Evde nasıl geçiyor günleriniz? Neler yapıyor? Uslu mu, yaramaz mı?
Evde geçmiyor genelde. Biz çok geziyoruz zaten. <laughs> Ama uslu bir çocuk, uyumlu bir çocuk. Çünkü doğuştan beri hep lansmanlarda falan geziyor.
Aa, daha önce de çekimleri oldu mu?
Yok, ben blog yazıyorum. Yani o yüzden hep dışarılarda.
Hı hı.
Alışkın yani, insanlara alışkın.
Hı hı.
İyi, uyumlu bir çocuk.
Bu ilk çekimiydi değil mi?
İki diyebiliriz.
İki.
İki.
Daha önce çekiminde bulundu.
Ajans çekimleri olmuştu. Bu iki oluyor.
Hı hı. O ajansa da kayıtlı. Demek ki hani bir çekim olduğunda gidiyordu.
Evet, aynen.
Ha bakalım Çınar, sen anlat hadi biraz daha.
Tamam, biz aldık. Tamam, biz aldık.
Annesi hadi anlatsın annesi bakalım nasıl geçmiş çekim. Nasıl geçti Çınar?
Ne yapalım anneciğim? Söyle.
Fotoğraf çektiler mi? Çık çık çık. Ha? Ne var orada? Hadi kameraya sallayalım.
Bay bay yap. Hoşça kalın de.
Hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Hayatta çok az şey bir bebeğin fotoğrafını çekmek kadar zevkli ve yapılmaya değer bir iş. Basit bebek fotoğrafları ise çoğu zaman en iyileri. Çok gösterişli veya parlak arka planlara ihtiyaç yok. Bebekler çoğu resimde zaten tek başına yeterince güzel. Özel kompozisyonlara bile gerek duymadan çok güzel fotoğraflar için harika fırsatlar sunuyorlar.
Şahver Koçulu'yu yakalamışken bir iki karede benim fotoğrafımı çekmeden olmaz dedik. Şahver, yeni bir bebeğin oldu, ne düşünüyorsun?
Çok sevindim.
Veda etmeden önce Şahver Koçulu gibi bir fotoğraf sanatçısını yakalamışken biz de birkaç kare fotoğraf istiyoruz. Bizi kırmıyor ve deklanşöre bu kez bizim için basıyor.
Fotoğrafta portre deyince birçok insan tarafından vesikalık fotoğraf olarak algılanıyor. Oysa ki portre fotoğrafı bir bireyin kimliğini, kişiliğini, duygularını ifade ediyor.
Fotoğraf, en güzel anı. 1800'lü yıllardan günümüze kadar yaşamlarımızı derinden derine etkiledi ve yaşamımızın her döneminde yerini aldı. Neredeyse doğumdan ölüme kadar fotoğrafı kullanıyoruz. Gündelik yaşamdan, haberden, bilimsel araştırmalara, sağlıktan diğer insanları tanımaya kadar fotoğraf hep var. Günümüzde fotoğraf büyük bir hızla biçim değiştiriyor. Geleneksel biçimde film, fotoğraf kartı ve kimyasal maddeler kullanarak elde edilen analog fotoğrafların yerini büyük bir hızla yine optik teknolojisi ve optik teknolojisiyle birlikte elektronik ve bilgisayar teknolojilerini de kullanan sayısal yani dijital fotoğraflar aldı. Dijital fotoğraf makineleri gelişimin doruk noktasını oluşturuyor. Teknolojik gelişmeler, en yeni ürünler ve gittikçe cazipleşen fiyatlar dijital fotoğrafçılığın ve eğlence tüketim branşının en sağlam temel taşları.
Backstage TV'nin en eğlenceli bölümüne geldik.
Sırada bizim güldüren hatalarımızla kamera arkası görüntülerimiz var.
Kayıt.
Kayıt nasıl kayıttı o be?
Kaymış, o kayıt kaymış yani, ben değilim.
Sesim şey oldu ya.
Kaymış.
Gıcık.
Tamam mı izi var?
Bilmem, sen hazırsan ben kayıttayım.
Başlayayım mı? <laughs> S A N.
Ses bir. Avcı dici dici.
Şahver şaşı değil miyim ben? Ay Şahver diyorum, Ziver. <laughs> Şahver diyorum. Annelere ve anne adaylarına yönelik hazırlan... Bu hep olur.
Şey gibi, kurulu gibi.
Şeyden.
Kadıncağız öyle bakan birine. Bak bakış tam şöyle.
Kapa ağzını. Kapat artık şu ağzı ya. Aa. 3.
<laughs> Öyle bakarsan kapatamam ki.
Sırada bizim kamera arkası görüntülerimiz var hatalarımızla birlikte. Tamamen uydurdum. <laughs>
Dayanırsa bırakayım mı?
<laughs> Bırak düşsün.
Ya.
Bunu yayınlayacağım bile.
Evet.
Hayır.
Küfürle beraber yayınlayacağım.
Bip.
Bipleye bipleye git, ne olacak? Aa, dedikçe. Backstage TV'nin en eğlenceli bölümüne geldik.
Yeter ama ya. <laughs> Bitsin artık şu bölüm.
Kayıt.
Kısa...
Ağzın açık.
<laughs> Zaten geliyordum.
Hiç kapanmıyor ki. <laughs> Tamam, ben belki şey daha kıpırdadı.
Sen bazen o sayfanın bu tarafına geçiyorsun.
Ben kıpırdamadık demiyorum ki. Belki şey daha kımıldadı.
3, 2, 1. Kayıt.
Eskişehir Kasımpaşa.
Beşiktaş Trabzon'dan golü aldı, götürdü Fenerbahçe'nin kalesine attı.
Şut ve gol!
Galatasaray'ın Ziver bugün şans oyunları <laughs> oynadı.
Bir dergi kapak çalışmasının hazırlık planını. <laughs> Ne biliyorsun ya? Bir dergi... <laughs> Tamam.
Ne dergisi artık.
Çek kolunu.
Benim konum sende değil ki, sen ısrarla konuşurken şöyle şöyle yapıp yapıp duruyorsun.
Hiç kıpırdamadım. Hayır bak buradan bile kaldırmadım.
Görüntülerde bile belli. Sürekli bir öne bir arkaya zıplayıp duran insan. Kolunu çarpma diyor bana.
O yüzden sana böyle baktım ben.
İnan hiç farkında değilim. Ben sana öyle bakmadım. Ben sana sevgiyle baktım.
Ben de benim dikkatimi dağıtmaya çalışıyorsun diye sana hiç bakmadım.
Bak ben de bak hatta burada bıyık yaptım böyle güzel.
<laughs> Onun için mi bıyıklarını böyle böyle yaptın?
Çok güzel oldu bıyıkların.
Ne oldu?
Bıyıkların çok güzel oldu.
Allah'ım.
Hı hı. Bence güzel oldu. Ben bıyık severim.
Sen? Hemen kesiyorum.
Ben sakal bıyık severim.
Böyle yemekler falan kalır üstünde.
Üzerimden kalkarsan çok memnun olacağım.
Kıpırdamadım. Şişko olabiliriz ama küçük Emrah değiliz.
Ben küçük Emrah'ım. <laughs> Ben şişko olacağıma küçük Emre olurum.
<laughs> Bir düşündüm de doğru söylüyor.
Kabul etmiyorum.
Bir dergi kapağının hazırlık aşamasını görüntüledik ve aktardık ve böylece Backstage TV'nin sonuna geldik.
Haftaya çok eğlenceli bir bölümle karşınızda olacağız. Türkiye'nin ilk uluslararası hayvansız sirkini görüntüleyeceğiz.
Haftaya yeniden buluşmak dileğiyle diyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.